Selamünaleyküm arkadaşlar. Günümüzde günümüz insanının en çok merak ettiği ve en çok merak saldığı konulardan biri fal ve falcılık. Şu an gerçekten bizim merak etmemiz gereken abdest, namazken, haram helali, yiyecek ve içeceklerken merak saldığımız konulardan birisi de fal. Fal bakmak, bazılarını da fal bakmayı öğrenip para kazanmak veya şarlatanlık yapmak. İşte para alıp kaçmak, kişiye zarar vermek. Şimdi İslam'da fal ve büyünün yeri birçok yerde herkesin de anlattığı gibi haram ve şirk olan, şirk de Allah'a ortak koşmaktır. Allah'tan başka hiç kimse gaybı bilemez. Yani İslam'da fal ve büyü. Rabbim bizleri ıslah etsin, doğruları görmeyi nasip eylesin. Gerçekten başımıza gelenler bizim kendi hatalarımızdır. Başımıza gelmiş olan bazı sıkıntılar da biz kendimize açmışızdır. Helal çerçevesi içerisinde İslam'a uygun, Kur'an'a ve sünnete uygun hareket etmediğimizden dolayı yaşadığımız sıkıntılar bizim kendi yaptıklarımızdandır. Ki Rabbimize şükürler olsun daha da bir şey başımıza gelmiyor. Neden? Çünkü Allah rahmeti ve merhameti bol olandır. Belki kendimize geliriz, doğruları görüp de doğru yola girip Allah ve peygamber aşkı için yaşarız. Bu Kur'an'ın yolundan gideriz diye Rabbim bizlere daha da fazla bir şey, fazla sıkıntılar vermiyor. Ama şöyle konuya gireyim. Yaygın olan hurafelerden biri de fala bakmak. Fal açmak adetidir. Fal hurafesi ile okumuş da cahil de meşgul olmaktadır. Yani bununla hocalar bile, hani hoca diye vasıflandırıyorum. Çünkü tabiri caizse günümüzde artık bunlara da hoca diye hitap edilmekte. Yani cahili de aptalı da bu işle uğraşmakta. Bazı kimseler de fala inanmıyoruz ama eğlence olsun diye açtırıyoruz diyorlar. Bu düşünce doğru değildir. İslam dinine göre hangi şekilde olursa olsun fal baktırmak ve falcıların söylediklerine inanmak yasaktır, haramdır. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Ey iman edenler! Şarap, kumar, putlar, fal ve şans okları birer şeytan işi pisliktir. Bunlardan uzak durun ki felaha eresiniz. Yani kurtuluşa eresiniz. Maide suresi doksanıncı ayet. Konuyla ilişkin olarak Allah elçisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kuşun ötmesinden, uçmasından uğursuzluk kabul etmek, ufak kuşlar, nohut bakla, Fasulye, iskambil kağıdı, kahve telvesi vesaire buna benzer ile fal açmak, küm üzerine hatlar çizmek, bunlardan geleceğe dair hükümler çıkarmak sihir ve kehanet nevindendir. Bu ilahi emirlerden açıkça anlaşılıyor ki fal yasak bir davranış olup haram kılınmıştır. Haram olan bir hükmün şakası helal olmaz. Bu bakımdan eğlence için dahi olsa falcıların dediklerine ve fala inanmak caiz değildir. Falcılar bir takım şekil ve sembollerle dayanarak geleceği gördüklerini ve gaybı bildiklerini iddia ederler. Bu iddialar yalandır. Söylediklerinden binde biri rast gelse dahi bu onların gaybı bildiklerine kanıt olmaz. Çünkü gaybı Allah'tan başka kimse bilemez. Eğer falcılar her şeyi önceden bildiklerini iddia ediyorlarsa sineması kolay gelsinler. Yani bir araya toplansınlar, ilim adamlarından da jüri kurulsun ve dünya üzerinde herhangi bir şehir tespit edilip bu şehirde yarın neler olacak diye falcılara sorulsun. Bakın, bakalım bir gün evvelden o tespit edilen yerde veya ülkede neler oluyor? Tümünü haber verebilecekler mi? İşte meydan, işte dünya. Yani bu kadar her şey oyuncak değildir. Bu din alay yeri değildir, oyun değildir. Bu din bu dünyada imtihan için bizlere gönderilmiştir. İslam dini hak olan dindir. Yani inne dini indallahi İslam, hak din İslam'dır. Allah katında tek geçerli din İslam'dır. İslam dini yaşamak içindir. Kur'an hidayet rehberi, bizleri bu yolda doğru yola iletecek olandır. Peygamber Efendimizin hadisleriyle bize ne yapmamız gerektiğini, nasıl yaşayacağımız gerektiğini açıklayan ve Kur'an, hadis bunlar bizim için ışıktır. Bunları kafamıza göre kendi çıkarlarımıza alet etmemiz dinimizce yasaktır. Bu yüzden kendimize gelmemizi ve doğruları görmemizi Rabbim bizlere nasip eylesin. Her yeni yıl biterken bazı kahin ve falcıların sesleri duyuluyor. Yeni yılda şu olacak, şu ölecek, şu günde dünya bozulacak vesaire gibi. Çok şükür ki onların dediklerinden hiçbirisinin gerçekleştiği yoktur. Yani elli beş senedir hiç kimse duymadı. Çünkü geleceği falcı değil, kainatın yaratıcısı, alemlerin Rabbi, Yüce Allah bilir. Allah'ın bildirmediği bir şeyi kimse bilemez. İnsan ancak Allah'ın yarattıkları üzerinde akıl yürütür. İlmi öğrenmeye çalışır. En akıllı ve en gelişmiş varlık insan olmasına rağmen insanın bilgisi ve enerjisi sınırlıdır. Beşeri ve tabi konumla arasında sebep-sonuç münasebetleri kurarak bir takım olayları keşfedebilir, bilgiyi öğrenir.
Yeni yeni kanunlar ispat edebilir ama bu bilme ve tanıma gücü bir noktaya kadardır. O noktadan ötesi insan için meçhuldür, gayb alemidir. Gaybın sınırları ve tasarrufu ile ise Allah'ın ilmine ve iradesine tabidir. Bu nedenlere Allah'ın bildirmediği bir şeyi ben biliyorum demek hem ilahi talimata hem de insanlık vasıflarına aykırıdır. Bu itibarla yukarıda söylediğimiz gibi falcıların söylediklerinden birkaç tanesi rast gelse bile bu onların gaybı bildiklerini ifade etmez. Nitekim bu konuyla ilgili olarak Diyanet İşleri Bakanlığı ve kitaplarımızda ve Kur'an'da birçok yerde din adamları ve alimler bizlere cevaben birçok konularla alakalı cevap vermişlerdir. Ee, gayb Allah'tan başka kimse bilemez. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Neml suresinin altmış beşinci ayetinde göklerde ve yerde gaybı Allah'tan başka bilen yoktur buyurulmuştur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de kahin ve falcıya, yani gayipten haber veren kişiye inanan kimsenin kırk günlük namazı kabul olmaz. Ona inanan kişi buna indirileni, yani Kur'an'a, yani bana, yani Kur'an'ı ve kitap vahiy inkar etmiş olur. Yani Allah'ı inkar etmiş olur. Bu itibarla yıldızname ve benzeri fal kitaplarına itibar edilmesi ve bu tür şeylere inanılması caiz değildir. İnsanların maddi ve manevi ilerlemesine engel olan bu tür inançlar ilk çağların müşrik toplumlardan zamanımıza inkar etmiştir. Ne çare ki modern dünyamızın modern toplumlarında hala bu tür martavalara inananlar, gönül bağlayanlar pek çoktur. Oysa mensup olduğumuz İslam dini kesinlikle tembellikten, miskinlikten, acizlikten yana değildir. Büyük müçtehit İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri İslam'ın dostu, ilim düşmanı cehalettir demiştir. Ama buna rağmen hurafelere de en çok bizim dindarlarımız inanmaktadır. Bu bizim halkımız iyi eğitilmediğimiz, gerçek İslam düşüncesini iyi öğrenmediğimiz gösterir. Burada suçlu İslam değil, İslam'ı iyi anlamayan ve anlatamayanlardır. Çünkü İslam daima çalışma, araştırma, okuma ve düşünmeye teşvik etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de okuma, araştırma ve çalışma ile ilgili yüzlerce ayet-i kerime vardır. İslam dinine göre meşru yoldan kazanç temin eden çalışmak ibadet hükmündedir. Yoldan kazanç temini için çalışmak ibadet hükmündedir. Bu nedenle tembellik ve havadan, havadan para kazanma yolları İslam'da reddedilmiştir. Hele eli kolu bağlı oturup da kaderimde ne varsa o çıkar düşüncesi hiçbir şekilde kabul edilemez. Çünkü kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. İnsan ancak çalıştığına erişir, onunla çalışmaz şüphesiz gülecektir. Sonra ona karşılığı noksansız verilecektir. Necm suresi otuz dokuz, kırk ve kırk birinci ayetlerinde. Bir başka Buyrukta da şöyle denilmiştir. Namaz bitince yeryüzüne yayılın, Allah'ın lütfundan rızık isteyin. Cuma onuncu Mülk suresi on beşinci ayette de şöyle bildirilmiştir. Yeryüzünü size boyun eğdiren odur. Öyleyse yerin sıratında dolaşın. Allah'ın verdiği rızıktan yiyin, sonunda dönüş onadır. Anlamında sunduğumuz bu ayetler kişinin ve toplumun mutluluğu için çalışmanın ve araştırmanın önemine dikkatlerimizi çekmekte. Ve bu çalışmanın Allah emri olduğunu ifade etmektedir. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her vesile ile çalışmayı önermiş, tembelliğe kişinin yer kazası olarak nitelendirmiştir. Rızık kapısının günün en yüksek noktasında yerin derinliklerinde açık olduğunu haber vermiştir. Sevgili Allah elçisinin hadis kitaplarında konuyla ilişkin pek çok buyruğu vardır. Bu konuda şöyle, bekayı hak tanıya sahi bir vazife bilir. Çalış çalış ki bekayı say olursa hak edilir. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim pek çok yerinde insanın düşünmesi, araştırması ve tavsiye edilmiş demektir. Ancak Kur'an prensiplerine en genel şekli ile değinir, ayrıntıları insanın çalışmasına, araştırmasına, idrakine bırakır. Çünkü ilerlemek, yükselmek ve başarıya ulaşmak ancak çalışmayla, bilimle elde edilir. Veren elin alan elden daha hayırlı olduğunu bildirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de kim iyi davranışta bulunursa kendisi için yapar. Kim kötülük ederse kendisine eder. Allah kullarına zulmetmez. Fussilet suresi ayet kırk altı. Emir mevcuttur. Buna göre iyi yapmak, doğruyu bulmak, yararlı yönde çalışmak görevimizdir. Unutmayalım ki ne ekersek onu biçeriz. Burada bir noktaya daha inmek istiyorum. O da çalışırken doğrulmak, doğruluktan ayrılmamak. Çünkü Yüce Allah Hud suresi yüz on ikinci ayetinde emrolunduğun gibi dosdoğru ol demektir. Buna göre hangi iş yerinde olursak olalım ve hangi işte çalışırsak çalışalım daima iyi niyetli, doğru çalışalım. Zira İslam'da falcılık, üfürükçülük yaparak değil, alın teri dökerek kazanç temini helaldir. İnsanların kandırmak, inançları sömürmek, kazanç temini ise haramdır. Unutmamalıdır ki uygar usuller uzayıp Farisler kainatı fethetme yolunda yarış yaparlarken bizim falcının söylediklerinde kuşun ötmesinden, kahvenin telvesinden ahkam çıkarmamız abestir. Bu hem ilme hem de İslam'a saygısızlıktır. Konuyu Yüce Allah'ın buyruğu ile noktalayalım. Peygamber size ne emrettiyse onu alın, onun dilediği ile amel edin, size neyi yasak etti ise ondan sakının.
Bu din bizler için hidayet yolu, hidayet rehberi Kur'an-ı Kerim'imiz ve İslam'da yani iki şey, hadisi şerif ve Kur'an-ı Kerim. Bunları okuyup iyi araştırmak, iyi anlamak ve düşünmemiz gerekir. Rabbimiz bizlere bunları yasak ettiyse şu konuyla alakalı örnek vereyim. Bazı kişiler çıkıp işte Arapça okumak yazma bilenler hoca diye bildir. Yani şu an insanların falcılıkla uğraşanlara da hoca, işte e, sihir büyüyle uğraşanlara da hoca, yani Arapça okuma bilen ve bunlarla uğraşanlara herkes hoca diye hitap etmekte. Ancak hoca bir önderdir. Önder nedir? Hoca dini anlatan, dini anlamaya çalışan, dini nasıl yaşayacağını, dini, İslam'ı, Kur'an'ı anlatan, yol gösteren, doğru yolu anlatmaya çalışan, gayret eden, Allah rızasını kazanmaya çalışan kişidir. Hoca büyü yapan, Allah'ın haram dediğini yapan değildir. O yüzden bunları güzel vasıflandırmak gerekir. Ve biz şu an her türlü sıkıntıyla karşı karşıya kalabiliriz. Misal başımıza birisi diyelim ki cin musallat etmiştir, büyü yapmıştır. Misal olarak söyleyeyim. Bazı e, durumlarda gördüğümüz, bildiğimiz, şahit olduğumuz olaylar. Cin musallat olan kişiye ilk önce bir bakımcı götürürler. Bu bakımcı işte farklı bir şekilde çalışarak benim yanımda cinlerim var, babalarım var, dedelerim var veya bilmem nelerim var gibi sözlerle millet cahilliğinden yararlanıp işte ben bunlarla baktım, sizin üzerinize büyü yapılmış, bu büyünün çözülmesi sizden kurban istiyorlar. Nasıl istiyorlar? Kurban. Bazına tavuk kestirmiş. Tavuktan kurban olur mu? Olmaz. Bazına veya hayvan. İri baş normal kurbandan kestiğimiz hayvanlardan kurban kestirir. Şimdi bu adamların maddiyata dair nasıldır durumları bakmadan etmeden ilimsizce amel etmenin sonu felakettir. İlmi olmadan kurban kesin. Kurban kesin, cinleri aldattı, kurban kesti. Şimdi bir de üstelik ben burada bazı şeyler yapacağım, şu yapacağım, bu yapacağım diye bazı paralar alıp cebine sokup gider. Hiçbir fayda etmez. Hiçbir çare bulamaz. Sonra hocaya getirirler. İşte hoca ne yapar? Birçok hocanın diye vasıflandırılıyor. İşte bu işle uğraşan arkadaşların bazılarını getirip işte zaten bakımcıyla irtibattalar. Beraber çalışırlar. Beraber parayı bölüşürler. Ne yapar? Birbirine bilgi aktarırlar veya insan gönderirler. Ondan sonra işte üzerinde büyü var. İşte üstelik isim de veriyorlar. İşte senin kaynağın yapmış, eşinin bilmem neyi yapmış, sen yapmış.
Bunu bilemezsin. Büyü ne yapar? Ben yıldızname bakıyorum. Annenin ismi, babanın ismi yıldızname. Yıldızname nedir? Burç kitabıdır. on iki erkek ve on iki kadın. Bu burçlara bakarak bazı şeyler söylerler. Yani ilmen değil. Orada kitapta yazanı zaten kendi kafalarından söylemezler. Peygamber Efendimiz ise bizlere hadis-i şeriflerinde büyü ve musallatın belirtilerini açıklamıştır. Nazarın belirtilerini açıklamıştır. Bizim yapmamız gereken ilmi öğrenmek, Kur'an'ı okumak, hadis araştırmak ve buna göre gerçekten başımıza gelen sıkıntılarda neyin yapıldığında doğru olduğunu, neyin yapıldığında yanlış olduğunu biz bileceğiz o zaman. Herhangi biri gelip bizi kandıramayacak. Bunları araştırmamız gerek. Bunun dışında adam hem canından, hem malından, hem de imanından oluyor. Bu yüzden bu tür e, şeylere dikkat etmemiz gerek ve gerçekten doğruları araştırmamız gerek. Rabbim bizleri kendine kul, Habibine ümmet eylesin. İnsanların ve cinlerin şerrinden ve büyücülerin ve üfürükçülerin şerrinden bizleri muhafaza eylesin. İnşallah iman ile de ruh teslim etmeyi bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.